Türker Ertürk, Rusya'nın parçalanması Ukrayna'dan başlar. Haklıyken haksız duruma düşmenin ne demek olduğunu Ukrayna'da bir defa daha görüyoruz. Rusya'nın NATO'nun doğuya doğru genişlemesini güvenlik endişesi olarak tanımlaması ve özellikle Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya alınmasını kırmızı çizgi olarak belirlemesi kabul edilebilir ve haklı bir tavırdı. A B D'nin Ukrayna ve Gürcistan'ı NATO'ya dahil etme isteğinin Rusya ile sorun yaratacağını ve Avrupa'nın güvenliği açısından sakıncalı olacağını gören Almanya ve Fransa ise iki bin sekiz NATO Bükreş zirvesinde o ülkelerin üyeliğe giden yollarını engellemişti. Ama A B D yine de bu işten vazgeçmemişti. Bugün Ukrayna'da olanlar ve özellikle sivil halkın yaşadıkları dünya kamuoyu önünde Rusya'yı haklıyken haksız duruma düşürmüştür. Bu duruma benzemesi nedeniyle ve biraz da gergin ortamı yumuşatabileceği düşüncesiyle futboldan bir örnek vermek isterim. iki bin altı FIFA Dünya Kupası finalinde Fransız futbolcu Zidane, İtalyan futbolcu Materazzi'ye uzatmalarda yüz onuncu dakikada kafa attı ve hakem tarafından oyundan atıldı. Tüm dünyanın maç izlerken son karede gördüğü, durup dururken rakibi Materazzi'ye kafa atan Zidane'dı. Zidane, Fransız pasaportu taşıyor olsa da Cezayir kökenliydi. Müslümandı ve sonuç olarak bu tür tepkiler vermesi beklenen bir doğuluydu. Ama olayın arka planı farklıydı ve işin içinde tam bir provokasyon vardı. Materazzi maç boyunca Zidane'la girdiği her ikili mücadelede formasını çekiştiriyordu. En son çekiştirmesi sırasında Zidane, eğer formamı çok istiyorsan maçtan sonra sana verebilirim demişti. Materazzi de cevaben kız kardeşini tercih ederim demiş ve Zidane'ın kafasıyla tanışmıştı. Putin yönetimindeki Rusya doğulu mantığıyla hareket ediyor ve değişen dünyanın koşullarına ayak uyduramamış olduğu izlenimini veriyor. Düşmanı veya rakibini sana kullandığı silahla vuracaksın. Ama sorun şu, Rusya'nın yumuşak güç kapsamına giren unsurları az ve bu alanda etkisiz. Bu yüzden de askeri güç kullanma ve Ukrayna'yı istila etme eşiğini kolaylıkla geçti ve büyük hata yaptı. A B D bin dokuz yüz doksanlı yılların ikinci yarısından itibaren uzun soluklu küresel planları paralelinde Ukrayna'yı ele geçirebilmek, Rusya'nın etki alanından ve nüfuz bölgesinden koparabilmek için siyasi, ekonomik, kültürel ve toplumsal mühendislik adına açık veya gizli birçok yatırım yaptı. Bu süreçte Rusya ortada yoktu ve kendi problemleriyle baş etmeye çalışıyordu. Oysaki Rusya şimdi Ukrayna'da askeri güç kullanarak harcadığı ve harcayacağı paranın sadece bir bölümüyle bu süreçte Ukrayna'nın kendi etki alanından karşı tarafın etki alanına savrulmasını engelleyebilirdi. Kuzuyu kurdun önüne bırakmıştı, şimdi ağzından geri almaya çalışıyor.
Harp gemisi, savaş uçağı, tank, füze ve nükleer bomba gibi silahların asker sayılarının ve bunların imkan kabiliyetlerinin oluşturduğu askeri güce bir ülkenin sert güç unsurları deniyor. Yumuşak güç unsurları ise teknik, karmaşık ve anlaşılması biraz daha zor bir alandır. Amerikalı siyaset bilimci Joseph Nye tarafından bin dokuz yüz doksanlı yılların başında yumuşak gücün ne olduğu kavramlaştırıldı. Nye bu kavramı askeri güç kullanmanın ötesinde başkalarını kontrol etmek için kullanılabilecek bir güç kaynağı olarak açıkladı. Eğer bir devlet gücünü başkalarının gözünde meşru gösterebilirse, kültürü, yaşam tarzı, ekonomik modeli, özgürlükleri, yüksek teknolojisi, zenginliği, demokrasisi, kurumları ve ideolojisiyle cazibe merkezi olursa, karşı taraf onun kendisine yaptırmak istediklerine karşı istekli olur veya daha az dirençle karşılaşılır. İşte buna yumuşak güç diyoruz. Birinci Soğuk Savaşı A B D liderliğindeki Batı'nın kazanmasında sahip oldukları yumuşak gücün belirleyici bir etkisi olmuştur. Yumuşak güç, sert gücün uzantısı olmak zorundadır. Başarılı bir devletin hem sert güce hem de yumuşak güce ihtiyacı vardır. Bir devlet sert gücüne dayanarak başkalarına boyun eğdirebilir, hükmedebilir ve nüfuz bölgesi içine alabilir. Ama yumuşak güce sahip değilse bu hegemonya uzun soluklu olmaz ve sonunda kopuş yaşanır. Sovyetler Birliği'nin sert gücü nedeniyle Varşova Paktı ülkeleri Moskova'nın nüfuz alanı dahilindeydi. Sovyetlerin sert gücü etkisini kaybedince bu ülkeler yumuşak güce de sahip olan Batı'nın etki alanına girdiler. A B D bu fırsatı kullanarak ve tehdit ortadan kalkmış olmasına rağmen NATO'yu devam ettirerek küresel hedeflerine ulaşmanın peşine düştü. on altı devletli NATO'yu doğuya doğru bir santimetre bile genişletmeyeceğine dair söz vermiş olmasına rağmen bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren genişletmeye devam ederek bugün otuz devletli hale getirdi. Tabii ki kimseyi zorla NATO'ya üye yapmıyorlardı. Özellikle Doğu Avrupa ülkeleri koşarak gelmişti. Gerçi o ülkelerin yöneticilerini ve kitlelerini ikna etmek için farklı yöntemler de kullanmışlardı. Ukrayna konusu biraz farklı gelişti. Öncesinde Gürcistan'da öyle. Gölge C I A adıyla bilinen A B D merkezli düşünce kuruluşu Stratfor ve Polonya kökenli Amerikalı siyaset bilimci devlet adamı Zbigniew Brzezinski'ye göre Rusya'nın parçalanması Ukrayna'dan başlar. Brzezinski'nin kökeni bugün Ukrayna'ya bağlı olan Brezeni kasabasından gelmektedir ve soyadı da Brezenli anlamındadır. A B D birinci Soğuk Savaş'tan kazanan taraf olarak çıktıktan sonra Amerikan değerleri küresel çapta etki yarattı. A B D merkezli tek kutuplu küresel düzenin teorisyeni olan Francis Fukuyama bu sonuç ve etki sebebiyle tarihin sonu ifadesini kullandı. Fakat sonrasında A B D'nin uluslararası hukuku yok sayan, insani ilkeleri ve ahlaki değerleri ayaklar altına alan askeri müdahaleleriyle yumuşak gücü çöküşe geçti ve günümüzde bu çöküş hala devam ediyor.
Ayrıca A B D'nin birinci Soğuk Savaş döneminde yaşanan darbeler ve seçimlere müdahaleler gibi kirli operasyonları da artık iyice sorgulanır hale geldi ve küresel çapta A B D aleyhtarlığı da giderek yaygınlaşıyor. Ukrayna bin dokuz yüz doksan birde bağımsız bir devlet olduktan sonra denge politikası uygularken iki bin dört yılında gerçekleşen Soros destekli Turuncu Devrim sonrasında yönünü batıya çevirdi. Daha sonra iki bin on üç iki bin on dört Kiev meydanda yönünü tekrar Rusya'ya çevirmesini engelleyecek ve içinde aşırı sağcı ve neonazilerin olduğu darbeler yapıldı. Bu neonazilerin örgütsel geçmişi İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Nazi Almanyası ile işbirliğine kadar uzanıyor. Ukrayna'nın bugünlere nasıl geldiğini, meydan darbesini, Ukrayna'daki neonazilerin etkinliğini, darbedeki rolünü ve ne yaptıklarını daha iyi anlamak için Amerikalı Oscar ödüllü bir yönetmen, senarist ve yapımcı olan Oliver Stone'un internette kolayca bulabileceğiniz iki bin on altı yapımı Ukrayna Yanıyor adlı belgesel filmini izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Daha önceki Ukrayna ile ilgili yazılarımda da ifade ettiğim gibi Donbas ve yakın bölgeleri hariç Rusya'nın Ukrayna'nın tümüne yönelik geliştirdiği askeri operasyon yanlış bir hamle olmuştur. Bu yanlış hamle A B D'ye şimdilik Avrupa ve NATO'yu kendi arkasında dizayn ve tahkim etme şansını vermiş ve ayrışmayı bitirmiştir. Ancak krizin uzaması yeni ayrışmalara neden olabilir. Rusya yanlış hamle yapmış olsa da geri adım atamaz, atarsa saygınlığını ve güvenilirliğini kaybeder, itibarsızlaşır. Zaten yumuşak güç olarak zayıf olduğundan ve sert gücü de darbe alınca nüfuz alanındaki ülkeleri Güney Kafkasya ve Orta Asya dahil kaybetmeye ve hatta Rusya Federasyonu içinde toprak bütünlüğü ve beka sorunu yaşamaya başlar ve çözülmeye neden olabilecek gelişmelerin önü açılır. Putin yönetimden uzaklaştırılsa bile bu süreç tersine çevrilemez. İşte bu yüzden Rusya'nın çok köşeye sıkıştırılmaması gerekir. Rusya'nın güvenlik endişeleriyle ilgili isteklerini asgari düzeyde karşılayıncaya kadar savaşı devam ettirme zorunluluğunda olduğu bilinmelidir. Eğer Rusya çok sıkıştırılırsa savaş yayılır, Çin daha enerjik ve aktif olarak sürece katılabilir ve nükleer silah kullanma eşiğine bile gelinebilir. A B D stratejisine uygun olarak Ukrayna üzerinden Rusya ile uzun soluklu bir yıpratma savaşı peşindeydi ve hedefine ulaştı. Rusya'yı sıkıştırmak, iyice zayıflatmak, çözülme sürecine sokmak ve daha sonra tüm gücüyle Çin'e konsantre olmak istiyor. Yani A B D şimdilik frene basmayacak gibi görünüyor. Burada iş Avrupa'ya, özellikle de Almanya ve Fransa ikilisine düşüyor. Ukrayna savaşı uzadıkça ve ister istemez yayıldıkça en çok kaybeden Avrupa olacak. A B D, Kanada ve İngiltere ise coğrafi avantajları sebebiyle çok az risk alacak. Ukrayna'daki sıcak savaşın uzaması ve halen içinde olduğumuz ikinci soğuk savaşın tırmanması Türkiye'nin de çok aleyhine olur.
İktidar şimdilik ikili oynamakla tarafsız görünmek arasındaki ince çizgide gidip geliyor ve hangi tarafa yaslanacağının hesabını ve pazarlığını yapmaya çalışıyor. Seçim kazanma şansı kalmayan iktidar Ukrayna krizini ne yazık ki kendi iktidarının devamını sağlayabilecek bir fırsat olarak görüyor. Ukrayna Savaşı'nın uzaması durumunda A B D'nin Türkiye üzerindeki baskısı artacaktır. A B D, Türkiye hava sahasının Rusya'ya kapatılması, yaptırımlara toleranssız katılım, vekalet savaşına destek, Avrupa'dan atılacak Ruslar için vaha olunmaması, Karadeniz'den Rusya'yı kuşatmak maksadıyla Montreux'ün NATO donanmaları için fiili olarak delinmesi gibi isteklerle gelebilecektir. Rusya da Türkiye'yi nefes borusu olarak kullanmak isteyecek, ucuz gaz, ucuz petrol gibi ve daha başka ikna yöntemleriyle Türkiye'nin kendisinin yanında konumlanmasına çalışacaktır. Yapılması gereken ikili oynamamak, kapalı kapılar ardından iş çevirmemek, açıkça dünya kamuoyuna ilan ederek tarafsız bir politika izlemektir. Ukrayna'ya her türlü insani yardım yapılabilir ama silah yardımı asla yapılmamalı ve Türkiye üzerinden vekalet savaşçısı gönderilmemelidir. Ayrıca Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyeliği desteklenmemeli ve NATO platformları dahil her ortamda bu üyeliklerin bölgenin ve Avrupa'nın güvenliği için sakınca yaratacağı anlatılmalıdır. Türker Ertürk.